Merhaba arkadaşlar herkese.
Can't be late.
Çoktandır video atmıyorum zaten. Nasıl söyleyeyim? Kanalı bırakmıştım ben. Şu şey videoları, anne işte
Where in the Speed Force are we?
First blood! An enemy has been defeated.
adama kill aldırdık. <laughs> Dedim neymiş bu, bayağı EP hype yaptı oyun. Bu oyunu biz bir girelim bakalım neyi gösteriyor durum.
Can't be late.
Sen ne yapıyorsun burada? Hem reklam yapmışlar. Flash aldım ben de. Flash. Aa, bura ne oldu ya? Malheinler, Malheinler. Oo, ne?
An enemy has been defeated.
Ben alamadım büyük ihtimal kill'i. Kaç kişi var lan? Oyun kasıyor. Hayır.
Here they come.
FPS'e bak, 29 FPS.
Where in the Speed Force are we? How many fingers?
B satacağım ya. Ne öylesine çekmek istedim beyler, yani eğer videoda hoşunuza giderse tabi. Eğer videolar izlenirse ona göre belki ben de devam edebilirim şu an.
I'll give it my all.
Bizim ormancımız kim ya? Gerçi bu kimin ne yaptığı belli değil şeyde ya.
An enemy has been defeated.
Çok tuhaf oynuyorlar.
An ally has been defeated.
Şeyleri böyle nasıl söyleyeyim size beyler.
Where in the Speed Force are we?
Buranın şeyi ne ML'ye benziyor ne de Wild Rift'e benziyor. Yani hiçbirine benzemiyor. Oyun hepsinden farklı.
I'll give it my all.
Eskiden çok fazla oynuyordum ben. Bir aralar Mobile Legends oynarken sonradan tabi bunların hepsini bıraktık.
Can't be late. Hey, over here.
Hadi. Kadın. Canımız.
An enemy has been defeated.
Nasıl bir takım geldi bana ya?
An enemy has been defeated.
Ormancı yapayım bari ben.
I gotta run.
Ölme lan.
Ah.
B'yi satacağım. Direkt gidelim. Artı oyun benim telefonda FPS'i de 60 FPS'de oynayamıyorum. O da canım sıkıyor biraz açıkçası.
Can't be late.
O üste bak lan. Flash. Diğer kostümleri niye getirmiyor acaba ya? Oha. Evet. Bizde ormancı olmayınca, ormancı diyorum, destek olmayınca normal doğal olarak adamlara şey olmaz. Tabii ben bu hero'yla ne kadar girebilirim o ayrı mesele.
I gotta run.
An ally has been defeated. You have been defeated.
Öldüm. Bu ne abi? 5 kişi nasıl oynuyoruz oyun ya? Bu oyunda bu şeyini sevmiyorum ya. Bu oynamadım bu yüzden. Şuna bak. 5'e 5 vs yapacağız neredeyse koridorda.
Your tower has been destroyed.
Oho.
And they're off.
Lan ya. Ama midden anasını bellediler ha oyunun. Oo. Şaka mısınız lan? Senin ağzını bitireceğim. Kasamadık ki biz bu maçı veririz bence yani. Video çekeceğim ya, maçı verdirler anasını. Kasayım bari biraz da en azından.
I'll give it my all.
Yani kill'le şey yapmaya çalışıyorlar ya. Saçma bir oynama tarzları var.
An ally has been defeated.
Yok abi yok.
I gotta run.
Şuna bak giden takım yok ya. Şaka gibi. Bunu istersen
How many fingers?
ben gidiyorum ya.
Your team has destroyed a tower.
Uğraşamam.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Ne flashmış arkadaş ya.
Enemy ultimate.
Dial it up to 11. How many fingers?
Enemy onslaught.
Kesemem ki abi, adamlar öküz gibi vuruyorlar ya. Baksana. Kaç K kazmış? 3 3 3. Ben 2700'lerde geziyorum anasını satayım. Şimdi onlara ölürsen tam böyle hani umacağım bir şey. Zaten yabancı takımlar herhalde. Aa, zaten önemsemiyorum ya beyler. Zaten büyük ihtimalle
And they're off.
da atacağım. Duruma göre artık değerlendireceğiz de. Kafasını vuramıyoruz mu ya?
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Kill çıkartalım ya. Bu hero'nun şey ultiyle vurmak lazım.
Your tower has been destroyed.
Can't be late.
Oyunun anasını bellediniz yani. Oha, yandan flash.
Your tower has been destroyed.
Flash. Bana flash vur.
I gotta run.
Nerede lan? Oğlum minyon istenize, ne yapıyorsunuz lan siz? Geri düştüm ben. Geri düşmesem onun kafalarına biraz yumruk atacağım.
Can't be late.
Gene bak toplandık buraya. Hop, hop.
Team has destroyed a tower.
Get up to speed.
Enemy ultimate. Enemy has been defeated.
Ne yapıyorsun lan?
An ally has been defeated. You have been defeated.
Keserler abi. 2-1 vs mi yapacağım? Al işte. Video çekeceğim zaman böyle takımlar geliyor. Video çekmesek böyle hayatta gelmez abi. Bot atar oyun.
Tower has been destroyed.
Uyuz takımlar atıyor. Şu Valheim'de ne var Allah aşkına ya. Salak öleceksin anasını satayım. <laughs>
And they're off.
Keyif vermiyor bilmiyorum abi, adamlar oyun şey yapmamışlar abi. Oyun neyine HP yaptılar.
Your tower has been destroyed.
Anlamıyorum abi.
I gotta run.
Bak mesela yürüyorsunuz oyunda.
Enemy onslaught. Down.
Hey, over here. One sec. Coming right up.
Ne diyorum ya? Ne saçma oyun oynuyorsunuz ya.
Your tower has been destroyed.
Yediğimiz hasarlara bak ya.
Can't be late.
Nasıl bir saçma oyun ya. Vallahi saçma beyler ya.
Ultimate.
Bence oynamayın boşuna. Ne diyor ya? Adamlar kill kovalıyorlar.
Get up to speed. I gotta run.
Ya da ben zor hero'ları aldığım için galiba oynayamıyorum. Bundan da büyük ihtimal olabilir. Her şeyi çalın ya. Ha böyle birbirimizin malzemelerini çalalım.
I must protect everyone I love.
Oyun şeylerini.
Your team has destroyed a tower.
Mid'de oynanacak hero'yu ben şey almışım. Nasıl hero lan bu? Ha, şey gibi gidiyor. <laughs>
I gotta run.
Gelirim ya.
How many fingers?
An enemy has been defeated.
Yok geçtim oradan da gidemedim oraya.
Flash.
I must protect everyone I love.
Yaktı mı lan beni? Flash ulti. Ultris. Oo. Top sekti. Anamızı sekti Lovely. Kimi kovalıyoruz?
You have defeated an enemy.
Keserim.
Shut down.
Yani sorun değil. Biraz kasmam lazım.
I gotta run.
Zaten bu oyuna orman şey olmadığı için. Bilmiyorum. Keserim. Keserim gelirsin. Kikil çıkardım.
I'll give it my all.
Şirma, şirma.
You have defeated an enemy.
Sen ölmeksin.
Your tower has been destroyed.
Ölmem lazım. Benim mavim de almış.
I gotta run.
Oyunu anladığım kadarıyla bu hero'ları çıkarmışlar. Bunun lisans
An ally has been defeated.
zımbırtısını. Evet.
You have been defeated.
Of, bu bildirimler var ya, tam gelecek zamanı buluyor ya. Adamı boş yere öldüm ya.
An ally has been defeated.
Takım zaten oynamıyor. Baksana adamlara bak. 4-7-5, 1-2-5. Bir Malok oynamış. Lavli Allah'ını.
Your tower has been destroyed.
Gir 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 gir.
Your tower has been destroyed.
Ta kolera çok.
Enemy ultimate. Enemy ultimate.
Ah. Kim